Merhaba sevgili Fatamatik izleyenleri. Hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf matematik dersi rasyonel sayı problemleri konusunu işleyeceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın. Başlıyoruz. Rasyonel sayı problemleri çözerken bütünden parçaya giderken bütün ile kesir çarpılır. Bir bütünün ya da kesirin bir kesir kadarı bulunurken çarpma işlemi yapılır diyebiliriz. Hemen örnekle açıklayalım. 64'ün 4'te 1'i. 64 bütün 4'te 1'i yani şu kadarı. Kaçtır diye soruyor. 64'ü 1 bölü 4 ile çarpmamız gerekiyor. 64 çarpı 1 bölü 4 64 bölü 4'tür. Bu da 16'dır. Diğer örneğimizde 5 bölü 6'nın 1 bölü 2'si kaçtır diye sormuş. 5 bölü 6 bütünümüz. 1 bölü 2'sini soruyor. Yarısını soruyor. 5 bölü 6 ile 1 bölü 2'yi çarpmamız gerekiyor. 5 bölü 6 çarpı 1 bölü 2 5 bölü 12'dir. Bir paket içerisinde 30 adet fındık bulunmaktadır. Fındıkların 3 bölü 9'unu yiyen Ali'nin geriye kaç fındığı kalmıştır diye sormuş. Ali'nin fındık sayısı 30. Bu bizim bütünümüz. 3 bölü 9'unu yemiş. Bu da parçamız. 3 bölü 9 parçası. 9'a bölünüp 3 parçası alınmış. O zaman çarpıyoruz. Çarpmadan önce ya da sonra sadeleştirme yapabiliriz. 1 bölü 3'tür. 30 bölü 3'tür. Bu da 10 adet fındık yapar. Bütünümüz 30, parçamız 9'da 3. 9 parçada 3 parça 10 fındığa denk geliyor. Parçadan bütüne giderken verilen sayı kesire bölünür. Bütünden parçaya giderken çarpıyorduk. Parçadan bütüne giderken bölüyoruz. Bir kesir kadarı verilen bütünün tamamı bulunurken bölme işlemi yapılır diyoruz. Örneğimizde 2 bölü 3'ü 50 olan sayının kaç olduğunu soruyor. 2 bölü 3'ü yani 3 parçada 2 parçası 50'ymiş. 50'yi 2 bölü 3'e böldüğümüzde tamamını yani sayıyı buluyoruz. 50 bölü 2 bölü 3 50 çarpı 3 bölü 2'dir. Bu da 150 bölü 2'den 75 çıkar. Burada farklı bir yol olarak 3'te 2'si yani 2 parçası 50'dir. O zaman bir parçası kaçtır diye düşünüp bir parçasını bulup sonra bütüne de gidebiliriz. Bir parçası 50 bölü 2'den 25'tir. 3 parçası 25 çarpı 3'ten 75 bulunabilir. Hangi yol daha kolayınıza geliyorsa o yolu kullanabilirsiniz. İkinci örneğimizde 5'te 3'ü 15'miş. 5'te 3'ü parçası verilmiş. Şu kadarı 15. O zaman 15'i şu kadara bölüyoruz. 15 bölü 3 bölü 5. 15 çarpı 5 bölü 3'tür. 75 bölü 3 eder. O da 25'tir. İkinci yolu kullanalım. 5 parçada 3 parçası 15'miş. 3 parça 15 ise 1 parça 15 bölü 3'ten 5'tir. Toplamda 5 parçam var. 5 çarpı 5 25 sayının tamamı. Diğer örnekteyiz. 6'da 1'i 200 litre olan bir akvaryumun tamamı kaç litredir? 6 parçada bir parçası 200. O zaman 200'ü 1 bölü 6'ya bölüyorum. 200 bölü 1 bölü 6 200 çarpı 6'dır. O da 1200 litre yapar. İkinci yolda zaten bu şekilde olacak. 6'da bir parçası 200. Bir parça 200. 6 parçamız var. 6 çarpı 200 1200 litre bulunabilir. Devam ediyoruz. Sıra sizde bölümündeyiz. Durdurup çözüyorsunuz, oynatıp kontrol ediyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. 1 bölü 6'sı su dolu olan havuza 1200 litre daha su eklenince havuzun yarısı dolu oluyor. Buna göre havuzun tamamı kaç litredir? Eklediğimiz su miktarının bu havuzun kaçta kaçı olduğunu bulabilmek için yarısı ifadesini 3 bölü 6 şeklinde ifade ediyorum. 1 bölü 6'ya 1200 litre eklendiğinde 3 bölü 6'sı doluyor. O zaman 1 bölü 6'yı çıkarırsam 2 bölü 6 kadar su eklemişim. 2 bölü 6'sı 1200 litre ise 1200'ü 2 bölü 6'ya böldüğümde havuzun tamamını bulurum. 1200 çarpı 6 bölü 2, 600 çarpı 6, 3600 litre havuzun tamamıdır. İkinci sorudayız. Eda'nın yaşı Naz'ın yaşının 4'te 3'üne eşitmiş. Eda ve Naz'ın yaşları farkı 5 olduğuna göre Eda'nın yaşını sormuş. Yaşları farkı 5. Yaşları farkı ne kadar? Bunu bulmam gerekiyor. Naz'ın yaşı tamamı 4 bölü 4 olsa Eda'nın yaşı da 3 bölü 4'ü kadar. Bu ikisini çıkardığımda ikisinin arasındaki fark 1 bölü 4. Naz'ın yaşının 4'te 1'i kadar azmış Eda'nın yaşı. 4'te 1'inin de 5 olduğunu söylemiş. O zaman 5'i 1 bölü 4'e bölersem tüm yaşı bulurum. Yani Naz'ın yaşını bulurum. 5 çarpı 4 eşittir 20. Naz'ın yaşı. Eda ve Naz'ın yaşları farkı 5'ti. O zaman 20'den 5 çıkarırsam Eda'nın yaşını bulmuş olurum. Çok yaşa Eda. Hangi sayının 3 bölü 7'si 54'tür? 3 bölü 7'si 54 olan sayının tamamı kaçtır diye de sorulmuş olabilirdi. 54'ü 3 bölü 7'ye böleceğim. 54 çarpı 7 bölü 3. 54 ile 3 sadeleşir. 18 çarpı 7 126'dır.
Dördüncü sorudayım. 90 kilometrelik yolun 5'te 3'ünün 9'da 1'i ni giden aracın geriye kaç kilometrelik yolu kalmıştır diye sormuş. Şu kadarının şu kadarının şu kadarı ya da şunun şu kadarı, şu kadarının bu kadarı tarzı soruları çarpıyoruz. 90 çarpı 3 bölü 5 çarpı 1 bölü 9 gittiğimiz yolu verecek. Sadeleştirdim 10. Bu 10'la da bu 5'i sadeleştirdim 2. 2 kere 3 6. Yolun 6 kilometrelik kısmı gidilmiş. Geriye ne kadar kalmış diye soruyor. 90 eksi 6 84 kilometre yol kalmış. Devam ediyoruz. Beşinci soruda Sevim Hanım'ın maaşının 5 bölü 2'si ile mutfak masraflarını, 10'da 3'ü ile fatura ödemelerini yaptığını söylüyor. Maaşının da 3200 lira olduğunu söylüyor. Sevim Hanım maaşının 5'te 2'si ile mutfak masraflarını, 10'da 3'ü ile fatura ödemelerini yapmıştır. Maaşı 3200 lira olan Sevim Hanım'ın geriye kaç lirası kalmıştır diye sormuş. 5'te 2'si tüm paranın, 10'da 3'ü de tüm paranın. O yüzden bu ikisini topluyorum. 2 bölü 5 artı 3 bölü 10, 2 ile genişlettim. 4 bölü 10 artı 3 bölü 10 eşittir 7 bölü 10'unu harcamış. Geriye ne kadar parası kalmış? Tamamı 10 bölü 10 ise 7 bölü 10'u çıkardığımızda 3 bölü 10'u kalmış. O zaman 3200 liranın 10'da 3'ünü bulalım. 3200 çarpı 10'da 3, sıfırları gönderdik. 320 ile 3'ü çarptığımda 960 TL'sinin kaldığını görüyoruz. 6. sorudayız. 40 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 1 bölü 2'si İngilizce sınavından 50 puanının altında almış. 8'de 3'ü ise 50 ile 85 puan arasında almış. Geriye kalanı da 85 puan ve üzerinde almış. Bakın 3 bölüm var. Biri 50'nin altı, biri 50 ile 85 arası, biri de 85 üzeri. Yeni nesil soruları da çözerken eğer bu şekilde 3 grup, 2 grup varsa grup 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 ayırın. Ondan sonra işleminize devam edin. Buna göre 85 ve üzeri puan alan öğrencilerin kaç olduğunu sormuş. 1 bölü 2'si 50 puanın altında. 3 bölü 8'i 50-85 arasında. Geri kalanları da 85 puan ve üzerinde not almış. Burası tüm grubun kaçta kaçıdır diye bulmam gerekiyor. O zaman bu ikisini topluyorum. Burayı 4 ile genişletirsem 4 bölü 8 ile 3 bölü 8'i toplamam lazım. Topladığımda 7 bölü 8'i 85'in altında almış. 1 bölü 8'i 8 bölü 8'den 7 bölü 8'i çıkardığımda 1 bölü 8'inin 85 ve üzeri aldığını bulurum.
O zaman 40'ın 8'de 1'ini bulmak için 8'de 1 ile çarparım. Sonucum 5. 5 öğrenci 85 ve üzeri puan almış. Balıkesir Çanakkale arası seyahat eden bir otobüs yolun 4/9'unu giderek mola veriyor. Moladan sonra kalan yolun 4/3'ünü. Kalan yol. Burası çok önemli. Kalan yolun 4/3'ünü giden otobüsün seyahatini tamamlaması için 50 kilometrelik yolu kaldığına göre biraz gitmiş. Kalan yolunun birazını gitmiş. Kalan yol 50 kilometreymiş. İşte bu kalan yol tüm yolun kaçta kaçı? Bunu bulursam yolun tamamını bulabilirim. 4/9'unu gitmiş. Yazıyorum. Tamamına 9/9 dersem geriye kalan yolu 5/9'dur. Geriye kalan yolun 4'te 3'ünü gittiğine göre 5/9'un 4'te 3'ünü bulmam gerekiyor. 5/12'sini gitmiş. Başlangıçta yolun 4/9'unu gitmişti. Daha sonra kalan yolun 3/4'ünü gidince 5/12'sini daha gidince bu ikisini toplarız ve ne kadar gittiğini buluruz. Toplayalım. 9 ve 12 36'da birleşir. 4 ile çarparız. 3 ile çarparız. 16 bölü 36 artı 15 bölü 36'dan 31 bölü 36'lık kısmını gitmiş. Geriye kalan yolun da 50 kilometre olduğunu biliyoruz. Geriye yolun kaçta kaçı kalmış? 36 bölü 36'dan 31 bölü 36'yı çıkarırsam 5 bölü 36'sı kalmış. 5 bölü 36'sı 50 kilometre olan yolun tamamı kaçtır diye soruyor. Ne yapmamız gerekiyor? 50'yi 5 bölü 36'ya bölüyoruz. 50 çarpı 36 bölü 5, 10 çarpı 36, yolun tamamı 360 kilometredir. Balıkesir Çanakkale arası tam 360 kilometreymiş. 8. sorudayız. Özgür'ün parası ablasının parasının 5'te 1'ine eşitmiş. Ablası Özgür'e 30 TL verdiğinde paraları eşit oluyormuş. Buna göre Özgür ile ablasının paraları toplamı kaç TL'dir? Biraz enteresan bir soru. O yüzden bu soruyu modelleyerek çözelim. Burada fazla paraya sahip olan Özgür'ün ablası. Özgür'ün ablasının paralarını 5 parçaya ayıralım. Özgür'ün paralarını da 5 parçaya ayıralım. Eğer Özgür'ün ablasının 5 parça parası varsa Özgür'ün bir parça parası var.
Diyebiliriz. Burası ablasının paraları, burası Özgür'ün paraları. Şimdi ablası Özgür'e para verecek ve bu paralar eşitlenecek. Evet, şekil üzerinde çizdiğimiz için çok daha kolay anlaşılıyor. Bu parçayı ablası buraya gönderdi. Bu parçayı da alıp buraya gönderince artık ablasının 3 parçası kaldı. Özgür'ün de 3 parçası oldu. Paralar eşitlendi. Özgür'ün ablası Özgür'e 30 TL vermişti. 30 TL 5 parçadan 2 parça olduğuna göre tüm paranın 5'te 2'si 30 TL'dir diyebilirim. Tamamı ne kadardır? 30 bölü 2 bölü 5, 30 çarpı 5 bölü 2, 15 çarpı 5, 75 TL Özgür'ün ablasının tüm parası. Ama bize bunu sormuyor. Özgür'ün de parasını bulmamız lazım. Özgür'ün bir parçası var. Bir parça ne kadar? 5 parçada 2 parçası 30 liraymış. Yani 2 parça 30 TL. O zaman bir parça 15 TL'dir. 30 bölü 2 15. Bu da Özgür'ün parası. Özgür'ün parasıyla ablasının parasını toplarsak 90 TL buluruz. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, matematikle kalın.